Milli mücadelenin zafere ulaştığı otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiden bu yana tam yüz üç yıl geçti. Oysa zaferin ilk günüymüş gibi heyecanımız taze.
Kazandığımız büyük zaferin yüz üçüncü yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı yüz üç yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır. Milli egemenlik, milli şuur ve tam bağımsızlık esasına dayanan Atatürk ilkeleri bugüne kadar olduğu gibi gelecekte de Türk Silahlı Kuvvetlerimize rehber olmaya devam edecektir. Bu kutsal ve tarihi gün vesilesiyle ulusça başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere dava arkadaşları ve aziz şehitlerimizle ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hatıraları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad olsun. Arz ederim.
إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا من قبل هدى للناس وأنزل.
E'udhu bike min şerri ma sana'tu ebuhu leke bi ni'metike aleyye yaghfiru zunube illa ente. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İlahi ya Rabbel alemin, ilahi ya Rabbel alemin, acizane fakat halisane yapmış olduğumuz dualarımızı, okumuş olduğumuz ayeti kerimeleri dergâh-ı izzetinde emaneti şanlı tarihimizi bizlere miras bırakan şanlı ecdadımıza rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi.
Koydum anne.